Medeniyetin beşiği Hatay, kültür şehri Hatay, sanayi şehri Hatay, gastronomi şehri Hatay. Hatay'ı anlatmakla bitiremeyiz üstadım. Bugün Hatay birçok medeniyete misafirlik etmiş bir kenttir. Kadim bir tarihi olan bir kenttir. Mustafa Kemal Atatürk'ün, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadele sürecinde en önemli katkıyı kendisine gösteren kenttir Hatay. İlk kurşunun dört yoldan sıkıldığını biliyoruz. Çavuş, Mehmet Çavuş'un, Mehmet Kara Çavuş'un, ruhu şad olsun şehidimizin. İlk kurşunu milli mücadele için ilk kurşunu Hatay'dan attığını biliyoruz. Bu bağlamda Mustafa Kemal Atatürk'e bağlı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, Atatürk'ün devrimlerine bağlı ve Cumhuriyete bağlı toplumların bir arada yaşadığı, ülkesini seven, vatanını seven, milletini seven, bayrağını seven toplumların bir arada yaşadığı kentin adıdır Hatay. Medeniyetin beşiğidir Hatay. Bugün Müslümanıyla, Hristiyanıyla, Musevisiyle, Sünnisiyle, Alevisiyle, Türkmeniyle, Kürdüyle, Türküyle bir arada yaşadığı, birlikte yaşadığı ve kardeşçe yaşadığı, dinler arası diyaloğun en güzel şekilde sergilendiği en önemli kenttir Hatay. Bakın bu sadece Türkiye'ye değil, Orta Doğu'ya da örnek teşkil etmiş bir kenttir. Dünya bu kenti örnek almalıdır. Dünya bu kenti örnek almalıdır. Dünyada bu kadar farklı etnik grupların bir arada huzurla yaşadığı başka bir kenti bulmak çok zordur. Bundan dolayı Hatay'la gurur duyuyoruz. Hatay'ın her ilçesiyle gurur duyuyoruz. Yani Erzin'inden Payas'ına, Dört yolundan İskenderun'a, İskenderun'dan Arsuz'una, Belen'ine, Defne'sine, Antakya'sına, Kırıkhan'ına, Reyhanlısı'na, Kumlusu'na, Altınözü'ne, Samandağ'ına, hepsine buradan selam olsun. İbrahimi geleneğin en güzel şekilde yaşandığı, dört semavi dinin bir arada tevhid inancıyla sergilendiği, yaşandığı, Habib-i Neccar'ın şehridir Hatay. Bayezid-i Bestami'nin kentidir Hatay. Medeniyet kokan bir şehirdir Hatay. Bugün çokun bir arada yaşadığı, Çokun birlikte huzurla yaşadığı kentin ismidir Hatay. Lojistik altyapıya sahip önemli bir kenttir Hatay. Limanlarıyla önemli bir kenttir Hatay. Türkiye'nin ilk 10 vergi rekortmeninin mutlaka bir tanesinin Hatay'dan çıktığını biliyoruz. Hatay, Türkiye'nin ekonomisine katkı sağlayan önemli bir kenttir. Bugün Hatay Orta Doğu'ya açılan kapıdır. Orta Doğu'nun en güvenli kapısıdır. Hatay gastronomi şehridir. Yemek kültürü çok zengin bir kenttir. İklimi tarıma ve aynı zamanda hayvancılığa en elverişli kentlerden bir tanesidir. Hatay yenilenebilir enerji kaynakları ile Türkiye'nin en önemli kentidir. Saymakla bitiremeyiz. Buradan tüm Hataylı kardeşlerime selam olsun.